Temel amacı halkımızın doğal ve sağlıklı bir ortamda spor, koşu ve yürüyüş yapmasına olanak sağlamak olan iki bin yirmi iki yılında başlatılan çalışmalarla Büyükşehir Belediyesi Park Bahçeler Dairesi Başkanlığı tarafından neredeyse tamamen yenilenen altmış sekizler Ormanı'na drenaj sistemiyle desteklenmiş, altyapısı güçlendirilmiş, kiremit irmiği dolgulu dokuz yüz on metre uzunluğunda, ortalama beş buçuk metre genişliğinde koşu parkuru yapmış bulunmaktayız. Ormanın güney kısmında bulunan Mersin Otizm Gündüzlü Bakım Rehabilitasyon Aile Danışma Merkezi Müdürlüğü'ne araç girişi imkanını da vermiş bulunmaktayız. Aynı zamanda doğallığı koruyarak, e, çakıl dolgulu çalışmalarda bulunduk. Koşu parkuru araç, araç trafiğine kapatılmış durumda. Vatandaşlarımızın kent merkezindeki, e, yeşil alanlara son zamanlarda özellikle çok fazla ihtiyaç duyduğunu gözlemlemekteyiz. Hepimiz aynı, e, ihtiyaçlara sahibiz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak kent merkezinde, e, bulunan vatandaşlarımızın yeşil alan ihtiyaçlarını karşılamakla birlikte, e, çeşitli rekreasyonel çalışmalar yapabilecekleri spor, koşu, e, ve benzeri aktivitelere ev sahipliği yapmak amacıyla altmış sekizler Ormanı'nda bu çalışmaları yapmış bulunmaktayız.